Yağmur demeden, çamur demeden, soğuk demeden tam beş yüz kilometre yol kat ettiniz buraya. Mardin'e. Hoş geldiniz abim.
Hoş bulduk usta.
Size sağ olun abim. Abi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Sağ olun. Ee, aracımız Kia Sportage. Nereden geldiniz?
Sivas Kangal.
Sivas Kangal'dan. Sivas'ın Kangal'ı <laughs> meşhur.
Meşhur aynen.
Hoş geldiniz abi. L P G montajına başlayacağız. Prins U S A üç direkt enjeksiyonlu kitini bağlayacağız. Aracımız Kia Sportage. Abimiz de araç neydi? Honda Civic.
Honda Civic iki bin on altı.
L P G sistemi eskimiş, sistemini yeniledik. Nasıl abi?
Gayet güzel oldu. Elinize sağlık.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Bu aracımız da L P G sistem değişikliği oldu. Sistem eskimişti. Buna Atiker Grand sistemini taktık. Abi ön tarafa bakalım. Gel. Şöyle kitimiz Prins U S A üç direkt enjeksiyonlu kit. Motorun ilk görünüşü böyle. Bitişi de böyle göreceksiniz abi.
Elini emeğine sağlık.
Sağ olun abi. Hadi şimdiden hayırlı olsun. Buradan Sivas'a da selamlarımızı gönderelim. Sivas Kangal. Eyvallah.